Merhabalar, ben Pazararaban'ın operasyon direktörü ve kurucu ortaklarından Gizem Tileylioğlu. Pazararaban, semt pazarlarını ayağınıza getiren, pazar alışverişinizi evinizin rahatlığında yapmanızı sağlayan bir alışveriş uygulamasıdır. Tazelik, lezzet ve bolca seçeneği geniş fiyat yelpazesiyle sunan semt pazarlarını dijitalleştirip, günlük ürün fotoğraflarıyla tüketiciye ulaştırarak basit ve konforlu bir pazar alışverişi deneyimi sunarken esnaflarımızı da sürece dahil ederek katma değer sağlıyoruz. Eylül iki bin yirmi tarihinde başladığımız bu süreçte pilot bölgemiz Beylikdüzü'nde elli esnafımızı markalaştırarak üç yüz kategoride toplam yedi bin beş yüz ürün seçeneğiyle iki bin sipariş gönderimi gerçekleştirdik ve müşterilerimizin yüzde altmış sekizi Pazararaban'ı tekrar tercih etti. Bugüne dek göndermiş olduğumuz siparişlerde ise esnaflarımızdan aldığımız komisyon oranı ile birlikte yüzde kırk üçlük bir kâr marjı yakaladık. Alanında tecrübeli ve uzman on kişilik çekirdek ekibimiz ve birlikte çalıştığımız esnafımızla İstanbul'da beş ilçede faaliyet göstermekteyiz. Hedefimiz taze gıda ve konforlu pazar alışverişi deneyimini herkes için ulaşılabilir kılmak. Değerli desteklerinizi bekliyoruz.